Selam. Bugün sekiz Temmuz iki bin on sekiz. Bu videoda çok ama çok önemli olduğunu düşündüğüm bir konuyu ele almaya çalışacağım. Allah algımız. Yanlış hatırlamıyorsam Newton'un bir sözüydü. Allah'ı tanımak istiyorsanız onu eserlerinden tanımanız gerekir şeklinde bir söz. Doğru bir söz. İçinde yaşadığımız toplumda büyük bir çoğunluk Kur'an'ın Allah'tan gelen bir mesaj olduğunu iman ettiklerini söylüyor. O halde şunu söyleyebiliriz. Şayet Allah'ı doğru tanımak istiyorsak onu bize yollamış olduğu mesajdan anlamaya çalışmak en sağlıklı yol olacaktır. Fakat maalesef içinde yaşadığımız toplum, kültür, işte bize öğretilen ön bilgiler, zamanın ruhu, nasıl tanımladığınız çok önemli değil, bizim algılarımızı şekillendiriyor. Biz evet iman ettik, Kur'an gerçekten Allah'tan gelen bir mesaj, yaratıcımızın yollamış olduğu bir mesaj ve burada ne yazarsa onu kabul edeceğiz, bilgilerimizi buradan alacağız desek bile ve bu bakış açısı üzerine Kur'an'ı okusak bile kültürümüzün bizi etkilememesi mümkün değil. Bunu özellikle Allah algısında daha sık görüyoruz. Bu önemli bir konu çünkü mesela Kur'an'da ahlakla ilgili değişik hükümler var. Şunu görebiliyoruz. İşte zalim olmayın, insanlara zulmetmeyin, adil olun, iyilik yapın, işte yoksula yardım edin şeklinde hükümlere baktığımız zaman. Bunların aslında vicdanla da bulunabilecek, Allah'ın insana yerleştirdiği içgüdüler vasıtasıyla zaten bulabileceğimiz şeyler olduğunu görüyoruz. Fakat Allah nasıl bir Allah, hayatımıza müdahale ediyor mu, etmiyor mu şeklinde soruları baktığımız zaman bunu direkt hayattan çıkartmak o kadar kolay değil. Evet, imkansız değil ama hiç de kolay değil. Bu videoda sınırlı bir noktadan yaklaşmak istiyorum konuya ve lafı çok uzatmadan direkt ayetler üzerinden anlamaya başlayalım. İlk ele almak istediğim ayet Hud suresi on birinci surenin elli altıncı ayeti. Ben gerçekten benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a güvendim. Onun alnından tutmadığı, ben bunu kontrol etmediği şeklinde algılıyorum. Hiçbir canlı yoktur. Muhakkak benim Rabbim dosdoğru bir yol üzerindedir. Bu ayet üzerinde biraz düşünelim. Ben bir açıklama yapmayacağım ama bu ayetle bağlantılı olduğunu düşündüğüm iki tane daha ayet söylemek istiyorum. Hadid suresi elli yedinci surenin yirmi ikinci ayeti. Yeryüzüne ve size isabet eden hiçbir şey yoktur ki biz onu yaratmadan önce bir kitapta olmasın. Muhakkak bu Allah'a kolaydır. Bir sonraki ayet, bu kaybettikleriniz için üzülmemeniz ve onun size verdikleriyle de şımarmamanız içindir. Allah kendini beğenip övünenleri sevmez. Şimdi bu ayetleri tevil etmeden, aslında ayette söylenmek istenen o değil, başka bir şey söyleniyor demeden sadece ayetleri okuyup ne dediğini anlamaya çalışırsak gördüğümüz nokta şu: Allah-u Teala yarattıklarını sadece yaratıp bırakmadı, onları kontrol de ediyor. Kontrol etmekle kalmıyor, bizim başımıza ne geleceği önceden belirlenmiş. Evet, bunu kabul etmek zor ve hakim kültür bunun tam aksini bize pompalıyor ama şöyle de bir gerçek var ki Kur'an'da yazan bu değil. Yani Hadid suresinin yirmi ikinci ayetinde açık bir şekilde diyor ki e, biz onu yaratmadan önce, yani size ve yeryüzüne isabet eden her ne olursa olsun onu biz yaratmadan önce muhakkak bir kitapta yazılı ve bu Allah'a kolaydır diyor.
Bunu çeşitli şekillerde tevil etmeniz mümkün. Diyebilirsiniz ki orada kastedilen o değildir çünkü bir sürü açıklama yapabilirsiniz ama bir sonraki ayet bu bilginin bize neden verildiğini açıklıyor. Diyor ki bu bilgiyi size şundan verdik. Bir şey kaybettiğiniz zaman üzülmeyin diye verdik. Ve bir şey kazandığınız zaman da şımarmayın diye verdik. Şimdi sadece düşünelim. Biz bir şeyi kaybettiğimiz zaman ne olursa üzülmeyiz. Şayet dersek ki ya bu zaten belliydi, ne olursa olsun ben bunu kaybedecektim, böyle planlanmıştı diye anlarsak üzülmeyiz. Ve biz bir şey kazandığımız zaman bunu kendimizden bilip, kibirlenmeyip, e, şımarmamak için ne olması lazım? Ya bu aslında benden değil, bu planlanmıştı. Kazandığım bu şey var ya, benim kazanacağım zaten önceden belliydi dersek evet o zaman şımarmayız. Bu anlattığım şekliyle e, bu anlayışın başka bazı problemlere yol açabileceğinin farkındayım ama kasıtlı olarak buraya girmiyorum ve ayetlere devam etmek istiyorum. Tekvir suresi seksen birinci surenin yirmi dokuzuncu ayeti. Çok ilginç bir ayet. Alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Ayet çok açık. Ee, burada e, ma illa kalıbı kullanılmış. Ne demek bu? Bu ayetin nasıl anlaşıldığını, e, insanlar bu ayeti nasıl anlıyorlar diye baktığım zaman ilginç yorumlar gördüm. Ciddi şekilde ayetin tevil edildiğini gördüm. Çünkü ayeti bu şekilde anlamak başka bazı problemlere yol açıyor bazı kişilerin zihninde. Ne demek Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz? Öyle bir şey olsa bizim sınavımızın ne anlamı var? Madem bizim dilediklerimizi bile Allah diliyor, o zaman neden biz yaptıklarımızdan dolayı hesaba çekip bize ödül veya ceza veriyor? Bunda bir problem var. Bu böyle olmamalı diyerek değişik tevillerde bulunuyorlar. Ve bu tevillerin bir kısmı da dil üzerinde geçiyor. Mesela diyorlar ki aslında orada yazan o değil, çeviri yanlış. Hayır, çeviri yanlış değil. Burada ma illa kalıbı var. Siz dileyemezsiniz diyor. Başta bir olumsuz cümleyle geçiyor. Sonra da illa kalıbıyla diyor ki ancak diyor Allah istediği zaman siz dileyebilirsiniz. Ayet son derece açık. Ki bunu destekleyen başka ayetler de var. Mesela bize bir emredilen bir şey var. Kehf suresi yirmi üçüncü ayette diyor ki hiçbir şey için bunu yarın yapacağım deme. Bakın çok önemli. Yani şunu yarın yapacağım deme diyor bize Allah. Bu bir emirdir. Bunu yapma diyor ve hemen devamında şunu söylüyor. Ancak Allah dilerse diyerek Rabbini an. Unutursan o zaman da belki Rabbim bir dahaki sefere beni daha iyi ulaştırırdı. Bakın çok önemli. Allah Teala sadece ben dilemedikçe siz dileyemezsiniz demekle kalmıyor. Bize şunu da emrediyor. Herhangi bir şey için bunu yapacağım deme. Ya ne de Allah dilerse de, çok önemli. Ayetler çok açık. Ayetler açıkça diyor ki başınıza gelen her şey Allah'ın dilemesiyle olur. Bunların hepsi önceden belirlenmiştir. Bununla da kalmaz. Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Ve bununla da kalmaz, bir şey yapmaya niyetlendiğiniz zaman şunu yarın yapacağım deme. Ya ne de Allah dilerse de diyerek bize açık kapı bırakmıyor. Diyor ki evet, yeryüzünde sadece Allah'ın dilediği olur. Bu kadar basit.
Belki kafamızda soru işareti kaldı ama biz ayetleri okumaya devam edelim. Mesela Müddessir suresi yetmiş dördüncü surenin elli altıncı ayetinden bir bölüm okuyalım. Allah dilemedikçe onlar mesajı alamazlar. Genelde bu ayet Allah dilemedikçe öğüt alamazlar şeklinde geçiyor ama kullanılan kelime zikir kelimesi. Takvanın sahibi odur, bağışlamanın sahibi odur. Bu ayet de e, itiraz edecek ayetlerden biri. Yani Allah dilemedikçe insanlar Allah'ın mesajını anlayamayacaksa Allah Teala neden kendi mesajını inkar edenleri cezalandırıyor ki şeklinde bir e, hemen itiraz geliyor. Evet, bu noktaya da kasıtlı olarak değinmiyorum. Ama şunu söylüyorum, bu ayeti tevil etmeden önce şunu düşünelim. Fatiha suresinin e, altıncı ayetini düşünelim. Rabbimize dua ediyoruz. Ne diyoruz? Bizi doğru yola ilet. Bakın çok önemli. Yani bir kitap düşünün. Fatiha suresiyle bir dua ile başlıyor. Ve duada Allah'a diyoruz ki bizi doğru yola ilet. Bu kitap bize bir mesaj veriyor. Bize şu mesajı vermiyor. Bakın daha başlangıçta vermiş olduğu mesaj şu. Doğru yola girmek istiyorsanız çalışın, çabalayın, didinin, düşünün, edin ve doğru yola ulaşın demiyor. Başka bir şey yapıyor. Diyor ki doğru yola ulaşmak istiyorsanız Allah'a dua edin. Allah'a dua edin ki sizi doğru yola iletsin diyor. Bakın bu çok önemli. Bize bir anlayış veriyor. Yani Allah sizi doğru yola iletir de demiyor. Dua edin ki Allah sizi doğru yola iletsin diyor. Yani diyor ki Allah'a teslim olun. Her noktada teslim olun. İman edecekseniz, onun mesajını anlayacaksanız o bile sizin kanalınızda olmayacak. O bile Allah'ın lütfuyla olacak şeklinde yaklaşıyor. Benim anladığım nokta bu. Ve bazı insanlar benim bir videomda Allah Teala bazı kişilerin Kur'an'ı anlamasına engel oluyor sözüme itiraz etti. Niye itiraz ettiklerini çok iyi anlıyorum. Ama bu çok net bir şekilde Kur'an'da geçen bir e, ayet. Onu da görelim. İsra suresi on yedinci surenin kırk beşinci ayetini ele almak istiyorum. Kur'an okuduğun zaman seninle ahirete inanmayanlar arasında görünmez bir engel yerleştiririz. Ve onu anlamalarını engellemek için kalplerine kabuklar, kulaklarına da ağırlık koyarız. Rabbini yalnızca Kur'an'da andığın zaman nefretle geriye dönerler. Bakın burada da ne görüyoruz? Evet, insanları doğru yola iletmek de Allah'ın elinde ve Allah-u Teala kesinlikle bazı insanların Kur'an'ı anlamasına engel olduğunu belirtiyor. Diyor ki ahirete inanmayanların Kur'an'ı anlamasına engel oluyorum. Çok net bir ibare. Yani evet, bu ayetler de tevil edilebilir ama yazan bu. Ee, bu ayetleri bu şekilde anladığımız zaman bazı insanlar çeşitli eleştirilerde bulunuyorlar. Getirilen eleştirilerden bir tanesi de ya o zaman hiçbir şey yapmayalım mı? Hiçbir şey yapmadan duralım mı? E, bu insanı atalete itmez mi? Bu insanı hareketsizliğe itmez mi? Zaten bizim yaptıklarımız Allah'ın elindeyse bizim bir şey yapmamızın ne anlamı var? Hemen bir örnek vermek istiyorum. Kur'an'da sıkça bahsedilen Musa kıssasını hatırlayalım. Ben Kasas suresinden bazı bölümler seçtim. Kasas suresi dördüncü ayeti ele alayım.
Firavun yeryüzünde despotça davrandı. Halkını sınıflara ayırıp onlardan bir grubu ezip sömürüyor, kızlarını yaşatıp oğullarını kesiyordu. O bir bozguncuydu. Yeryüzünde güçsüzleştirip ezilenlere lütfederek diledik ki onları önderler ve varisler yapalım. altıncı ayet. Ve onları yeryüzüne yerleştirelim. Firavun, Haman ve ordularına korktukları şeyi gösterelim. Şayet Musa kıssasını biliyorsanız şunu görebilirsiniz. Musa kıssasında aslında bizim için örnek alınabilecek ne var? Sadece düşünelim. Yani diyelim ki, diyelim ki bir yerde Firavun gibi zalim bir yönetim var ve zalim bir iktidar var. İnsanlara zulmediyor. E ne yapmamız gerekiyor? Onun karşısına çıkıp işte insanları bırak mı diyelim? Bir, onun karşısına çıkabilir miyiz? Çıktığımız zaman bizi konuşturur mu? İki, diyelim çıktık ve insanları bize vermedi. E, o zaman biz de asamızı yere vurduğumuz zaman deniz ortadan ikiye yarılır mı? Yere bir şey bıraktığımız zaman yılana dönüşür mü? Yani Allah-u Teala bize direkt bu şekilde yardım eder mi? Sadece düşünelim ve şunu görelim. İsrailoğulları ne yaparlarsa yapsınlar asla ama asla Firavundan kendi çabalarıyla kurtulamazlardı. Buna güçleri yetmezdi. Böyle bir şey mümkün değildi. Ama ne oldu? Allah-u Teala olaya müdahale etti. Ancak Allah-u Teala olaya müdahale ederek, ancak oraya bir Musa göndererek İsrailoğullarını Firavundan kurtardı. Bunu anlamamız gerekiyor. İşte Allah-u Teala'nın çalışma yöntemi bu. Yani bu kıssalarda bize anlatılan önemli noktalardan birisi bu. Ve zannedildiğinin aksine bu insanları atalete itmez. Bilakis aşamayacağımız çok büyük zorluklar karşısında bile ümitsizliğe kapılmamamızı ve ne olursa olsun Allah dilerse her şeyi yapar ve Allah dilerse en yıkılmaz zannedilen güç bile yıkılır diyerek kendi elimizden geleni yapmamızı sağlar ki bu noktalara kasıtlı olarak değinmiyorum. Bunları sonraki videolara bırakıyorum. Ve devam edeyim. Bu sadece ve yalnızca Musa zamanında olan bir yardım değil. Mesela Enfal suresi kırk ikinci ayet okuyalım. Hani siz vadinin beri yamacında, onlar da vadinin öte yamacında mevzilenmişti. Kervan da sizden daha aşağıdaydı. Bu karşılaşmayı siz kararlaştırsaydınız, karşılaşma konusunda anlaşmazlığa düşecektiniz. Oysa Allah yapılması önceden planlanmış bir işi gerçekleştirmekte idi. Evet, burada ne görüyoruz? İlk dönem Müslümanların müşriklerle önemli bir karşılaşma yaptığını görüyoruz. Ve bu karşılaşmayı Allah'ın planladığını görüyoruz. Evet, Allah-u Teala buna müdahale etti ve Müslümanlarla müşriklerin bir noktada karşılaşmasını sağladı. Bunu Müslümanlar ve müşrikler anlaşarak yapmadı. Anlaşsalar bile beceremezlerdi. Onu söylüyor. Diyor ki bir plan gereği ben bunu yaptım. Ve sonraki ayetler okuduğumuz zaman sadece karşılaştırmayla değil, Allah-u Teala'nın başka noktalarda da müdahale ettiğini görüyoruz. Mesela Enfal suresi kırk dördüncü ayeti ele alalım. Zamanı gelip kendileriyle karşılaştığınızda Sizin gözlerinizde onları az gösteriyor, onların da gözlerinde sizi az gösteriyordu ki Allah önceden planlanmış işi gerçekleştirsin. İşler sonunda Allah'a döner. Burada ne görüyoruz? Bakın bir savaş meydanı var. Savaşta Müslümanlara karşı tarafı az gösteriyor ki korkmasınlar. Müşriklere karşı tarafı yani Müslümanlara az gösteriyor ki müşrikler onlardan korkup geriye kaçmasın, onlar da saldırmaya istekli olsun. Yani Allah Teala sadece iki orduyu karşılaştırmakla yetinmiyor. İnsanların direkt algılarına müdahale ediyor. Düşünebiliyor musunuz? İnsanların algılarına müdahale eden bir Allah'tan bahsediyoruz. Ve Ali İmran suresi yüz altıncı ayet okuyalım. Allah size yardım ederse hiçbir güç sizi yenemez. Sizi terk ederse artık size kim yardım edebilir? İnananlar Allah'a güvensin. Evet, bu video biraz değişik bir video oldu pek çok kişi açısından. Çünkü dediğim gibi hakim kültürü bize çok değişik bazı anlayışlar pompalıyor. Ve zamanın ruhu bu anlattığım şeyleri kabul etmeme çok müsaade etmiyor. Pek çok kişinin bu videoyu itiraz edeceğini, Gürkan olur mu öyle şey diyeceğini, hatta başka ayetleri sanki buna muhalifmiş gibi e, sunacaklarını tahmin edebiliyorum. Bazı mantık çelişkileri getirip ya şayet böyle olursa şu sonuçlara yol açar diyeceklerini de biliyorum. Ama bu konulara dediğim gibi burada değinmeye çok fazla niyetim yok. Bu videoda yapmaya çalıştığım şey şu. Kuran'da yazanı anlamaya çalışalım. Tevil etmeden, çarpıtmadan ne olduğunu anlayarak ve gerçeğin aslında bizim tahmin ettiğimizden farklı olabileceğini görmeye çalışalım. Sadece bunu anlatmaya çalıştım ve bu konuyu bu videoyla sınırlandırmak niyetinde değilim. Şunun farkındayım. Bu anlayış bir takım çelişki gibi gözüken şeylere yol açabiliyor. E biz robot muyuz? Biz kendi kontrolümüze sahip değil miyiz? Özgür irademiz yok mu? Şayet Allah olaylara bu kadar müdahale ediyorsa neden bizi yaptıklarımızdan dolayı cezalandırıyor veya mükafatlandırıyor gibi pek çok soru sorulabilir. İnşallah bunlara da ileriki zamanlarda değinmeye niyetim var. Fakat bunu konuya giriş ve kafanızda bir soru işareti bırakma çabası olarak görebilirsiniz. Bu videoda bunu yapmaya çalıştım. İnşallah başarılı olmuşumdur. Haftaya başka bir konuda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.